Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, annem ses çıkardı, pardon. Şimdi sizinle Nulls Brawl'a giriş yapıyoruz. Biraz Nulls Brawl oynayacağız. Ya anne, anlamıyor musun? Video çekeceğim ya. Anlamıyor anne. Tamam, ses çıkardı. Arkadaşlar, lütfen affedin beni ya. Annem şey yaptı, sinir etti beni. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım inanamazsınız. Böyle El Primo, let's go. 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 Go yapacağım. Ama dur, şimdi yapmayı unuttum. Ama bunu hileli moddan yapmalısınız. Bunu anlatacağım demiştim. Anlatayım arkadaşlar. Şimdi Happy Google'a Happy Mod yazıyorsunuz. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? O yüklenince oraya giriş yapın. Ondan sonra ne yapın söyleyeyim mi arkadaşlar? Ondan sonra ne yapacağınızı biliyorsunuz. Oradan girip şeye giriş yapacağız. Ondan sonra oradan gelip Brawl Stars yazana girin arkadaşlar. Lili, ne ararsın lan sen burada? Bakın nasıl El Primo, let's go go go. Şimdi Gale'la da tek hesaplaşma çakalım biraz. Cart curt yapalım.
Old Gale still got it.
Böyle dur, hesaplaşma kasacak demiştim. Yap yap yap. Gale Dynamic Snow. Tüm botları kapatırsak var ya, giriş yapamıyoruz oyuna. Bir kere bile.
No rest for the wicked. Old Gale's gonna make it snow.
Hop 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 hop. Brrr, şibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Şibidi dip şibidi double dop. Tıt. Zort. Diğer dedik. Dondurmayı çok severim. Sabah akşamım sayarım. Dondurmacıdan istedim. Vermezse küfrederim. Senin ben sıfatını severim. Lo. No way this weekend. Nasıl tek attım ama adam arkadaş. Ay, gördünüz mü beni? Arkadaşlar, son eli atalım, yemeğe gideceğim. Annem yemeğe çağırdı. Biraz fazla like da alırım artık.
No rest for the wicked.
O buraya bir gelsin var ya, hiperi basarım, tek atarım ama. Aa, geldi. No way this Wiggin. No way this Wiggin. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi öptüm.